Herkese merhabalar. Öncelikle hoş geldiniz diyorum sevgili Başak Burçları. Bu videomuzun konusu on dört Aralık'ta gerçekleşecek olan Yay burcundaki güneş tutulması. Arkadaşlar, Yay burcundaki güneş tutulmaları aslında bir e, güneyli bir tutulma. Öncelikle bunu söyleyeyim. Güneyli tutulma nedir dediğimizde bu sene Kuzey Ay düğümü İkizler, Güney Ay düğümü Yay'da olduğu için Yay burcunda bir tutulma gerçekleştiği için aslında buradaki konu bizim bırakmamız ve oradan uzaklaşmamız gereken bir konudan bize bahseder. Ve güneş tutulmaları bir yeni aydır aslında sevgili Başak Burçları ve fakat yeni ayların bir üst üst oktavı diyebileceğimiz enerji alanlarına sahiptir. Demek ki bu konu birazcık daha zaman olarak daha e, diğer yeni aylara göre daha fazla uzun olacak. Yani güneş tutulmalarının etki süresi altı aydan bir seneye kadar uzanabilir ve fakat altı ayda, ilk altı ayda konunun ne olduğunu tam olarak görürsünüz sevgili arkadaşlarım. Şimdi bu güneş tutulması sizin dördüncü evinizde gerçekleşiyor. Dördüncü ev konuları nedir dediğimizde aslında yuvamız, ailemiz, aidiyet hissettiğimiz konular, köklerimiz, vatanımız, milletimiz dediğimiz ve belki de bilinçaltımızla ilgili konularda olabilir. İşte bu noktada burada bir güneş tutulması ve güneyli bir güneş tutulması, aynı zamanda Merkür'ün de güney ay düğümle kavuşması demek ki aileyle ilgili, yuva ile ilgili, e, vatanımızla ilgili, belki ebeveynlerimizle ilgili, belki köklerimizle ilgili bir konuda bir yargıyı, bir bakış açısını, bir yeri e, bırakıyoruz. Bu arada bir bırakma, bir e, değiştirme, bir bakış açısından uzaklaşma konusu mevcut. Tabii ki bu güneş tutulmasının yükselenin Yengeç burcu olduğunu görüyoruz ve bu haritada, sizin haritanızda da Yengeç burcu on birinci evde olduğu için on birinci ev konuları nedir dediğimizde aslında hedeflerimiz, e, gelmek istediğimiz, hani statümüzden sonra biz hayalimizdeki konu nedir? Emeklilik noktası gibi ya da içinde bulunduğumuz gruplar, ait, kendimize ait hissettiğimiz gruplar, neyse arkadaş gruplarımız, hedeflerimiz, ideallerimiz neyse işte bu konudan, bu konunun da yükseldiğini görüyoruz. Ve ay tutulması da dördüncü evde olduğu için elbette ki yengecin yöneticisi de ay olduğu için demek ki dördüncü evde bir konu tamamlanması gerekiyor ve konunun kapanması gerekiyor. Belki sevgili e, Başak Burçları, e, belki bir taşınma mevzunuz var. Belki ideallerinizin içinde aslında Farklı bir yere gitmek var. İşte bu konuyla ilgili bir konunun da artık kapanıp belki de kafanızdaki o taşınma planlarını gündeme getirebilirsiniz. İdealinizdeki yerlere ve idealinizdeki insanların arasında bulunabilirsiniz. Bir diğer örneğe gelecek olursak, tabii bu tutulmada Kuzey Ay düğümü onuncu evde olduğu için, yani statünüz, kariyerinizle ilgili e, yine toplum önündeki duruşunuzla ilgili artık sizden bir farklı bir bakış açısı bekleniyor ve sizinle ilgili bazı iletişimler bekleniyor. Belki statünüzde bir değişiklik yapmanız gerekiyor. Statünüzde farklı bir yere geçmeniz gerekiyor. İşte bunun yapmak için de hani siz biz Başak Burçlarını toplum önünde nasıl tanıyoruz? Biz sizi nasıl biliyoruz? Şimdi statü, kariyer diyoruz ama herkes de kariyer yapmıyor elbette. Bazılarımız çalışmıyor. İşte bu çalışmayan insanlar için de biz sizi toplumda nasıl biliyoruz? İşte e, polis misiniz, asker misiniz, evli misiniz, bekar mısınız, e, boşanmış mısınız, nesiniz? İşte bu konularla ilgili artık buraya gitmeniz gereken, statünüzle ilgili bir konuyu netleşmeniz, netleştirmeniz gereken bir noktadayız ve bunun için de Güney Ay düğümlü bir kavuşum Merkür diyor ki önce yuva, ev, aile ilgili konuları çöz. Çünkü bu konular senin ayağına bağ, bu konular senin sırtında yük diyor sevgili Başak Burçları. Tabii bu konu, bu güneş tutulmasının yöneticisinin Jüpiter'in beşinci evde görüyoruz ve Oğlak Burcu'nda. Aynı şekilde Satürn'ün de beşinci evinizde ve Oğlak Burcu'nda ve o da yirmi dokuzlu derecelerde. Demek ki bu güneş tutulmasının etkilerinin birazcık da parasal konulara dayandığı, belki de aşk hayatınızla ilgili konulara dayandığı, belki çocuklarınızla ilgili konulara dayandığını da anlıyoruz. Demek ki beşinci evinizde aslında siz iki bin sekizden beri e, bazı yıkımlar yaşadınız. Yani parasal konularla ilgili, çocuklarınızla ilgili, e, yine e, aşk hayatınızla ilgili ve iki bin on sekizde de Satürn'ün oraya geçmesiyle işte bu konuları bir inşa süreci, bir yapılandırma sürecine geçtiniz. iki bin on dokuzda Jüpiter'in de orada olması artık ve Satürn'ün bu tutulmada yirmi dokuz derecede olması artık size diyor ki aşk hayatınızla ilgili gündemlerde, çocuklarınızla ilgili gündemlerde, parasal konularınızla ilgili gündemlerde, belki de riskli yatırımlarınızla ilgili gündemlerde artık bir sona gelindi diyor. Artık bu konunun çözülmesi gerekiyor diyor. Artık yumurta kapıya dayandı diyor. Bu sebeple bu konu neyse bu konunun da özellikle yuva, hane, aile, aidiyet hissettiğiniz noktalarda çözülmesi gerektiğini bize vurguluyor. İşte siz de sevgili Başak Burçları Yuvanızla ilgili, ailenizle ilgili, köklerinizle ilgili bazı bakış açılarınız varsa, bazı yargılarınız varsa, bazı inanç sistemleriniz varsa, belki de çocukluktan bu yana aldığınız bazı inanç sistemleriniz varsa ya da aile, ev, evlilikle ilgili bazı sıkıntılı durumlarınız varsa belki de bir bakış açısını terk etmeniz gerekiyor. Belki de kafanızda oluşturduğunuz, bunca zaman oluşturduğunuz bir yargıyı yıkmanız gerekiyor. İşte bu yargıyı yıkmalısınız ki siz sevgili Başak Burçları statünüzle ilgili, kariyerinizle ilgili, toplum önündeki duruşunuzla ilgili yeni bir kimlikle var olun, yeni bir bakış açısıyla toplum sizi görsün diyor. Tabii bu tutulmanın yükseleni de Yengeç burcu olduğu için konu sizin için aslında tamamıyla aile, yuva, kökler, ilişkiler ve belki de çocuklarla ilgili konuyu e, getiriyor. Tabii sevgili Başak Burçları, bu haritada Mars'ın bu güneş tutulmasına çok güzel etkide olduğunu görüyoruz. Mars sizin sekizinci evinizde ilerliyor. Burada e, Mars'ın sekizinci evde olması açıkçası eşin kaynakları ile ilgili, parasal konularınızla ilgili, borçlarınız, alacaklarınızla ilgili, yine cinsel hayatınızla ilgili ve aynı zamanda yine varsa ameliyatlar gibi böyle ufak tefek operasyonlar varsa bunlarla ilgili aslında e, güçlü bir şekilde eyleme geçeceğiniz görülüyor. Hani sekizinci ev konuları aslında e, bu saydığım konular var ama tabii ki sizin için korku uyandıran, sizin için zor olan meseleler ne ise işte sizin için o çok zor olan meselelerle ilgili harekete ve eyleme geçeceğiniz görülüyor. Eyleme geçmek zorunda kalacağınız görülüyor. Neden zorunluluk diyorum? Çünkü artık Satürn yirmi dokuz derecelerde, artık külli irade, bu iş yüksek merciye ulaşmış. Artık bu iş için bizden cüzi bir irade bekleniyor ve bu iradeyi de siz sekizinci ev konularında yapacaksınız. Bu sekizinci ev konularındaki durumlar nedir diye tekrarladığımızda korkularınız, sizin için zor olan meseleler, cinsel hayatınızla ilgili konular, yine borçlar, alacaklar, miraslarla ilgili konular, yine eşin kaynakları ile ilgili konularda cesaret göstermeniz gereken bir güneş tutulması. Burada tabii ki bu cesareti de yine aile, yuva, hane, köklerle ilgili alanlarda gerçekleştireceksiniz. İşte bu noktada yuvanızla ilgili, ailenizle ilgili, köklerinizle ilgili değiştirip dönüştürmeniz gereken tüm yargıları, bakış açınızı, açılarınızı ve kalıplarınızı geride bırakıp yeni bir bakış açısı geliştirerek toplum önündeki duruşunuzu yeniden var edebilirsiniz sevgili Başak Burçları. Kuzey Ay düğümü açıkçası İkizler'de olduğu için, o da sizin onuncu evinizde olduğu için artık sistem sana diyor ki onuncu eve git Başak ve orada yeni bir bakış açısı geliştir. Geçmiş yargılarını ve kalıplarını bırak. Bu yargılar nerede dediğimizde bu yargılar yuva, aile, ev ve köklerinizle ilgili konularda olduğunu görüyoruz sevgili Başak Burçları. Dediğim gibi bu haritada üçüncü evde de Venüs'ü görüyoruz. Venüs Ee, yine bu yaşanacak olaylarla ilgili kimlerden destek alabilirsiniz diye sorduğumuzda aslında siz sevgili Başak Burçları yakın çevre, kardeş, kuzenlerden destek alabilirsiniz. Belki de bunlar çocuklarınız, onlardan destek alabilirsiniz. Çünkü bu Venüs'ün Satürn'le güzel bir açısı olduğu görünüyor. Aynı şekilde Neptün'ün de bu beşinci evinizdeki Satürn'e de güzel bir açısı var. Açıkçası bu durum bize yine yakın çevre, kardeş, kuzenlerden birebir iletişimde olduğunuz insanlar varsa bunlar ortaklık yaptığınız insanlar da olabilir. İşte bu insanlardan da bu konuyla ilgili destek alabilirsiniz. Yine aynı şekilde çok ilginç bir şekilde Neptün Satürn'e güzel bir destek verirken aynı Neptün dördüncü evdeki güneş tutulmasına da olumsuz bir açı veriyor, bir kare açı veriyor. Bu da eş, ortak, sevgili ile ilgili birebir iletişimde olduğunuz insanlarla ilgili yapacağınız eylem ve hareketlerde aslında bazı kafa karışıklıkları görülüyor. Bazı hayal kırıklıkları olabilir ya da kanma, kandırılma gibi durumlar da yaşanabilir. Burada açıkçası şuraya da dönüp bakmak lazım. Belki de siz bu konularda bir e, kendi kendinizi mi kandırıyorsunuz, kendi kendinizi mi yanıltıyorsunuz diye de bir soru yöneltebilir sevgili e, Başak Burçları. Çünkü Neptün'ün klasik yöneticisi Jüpiter'dir. O da beşinci evinizde ve Oğlak Burcu gibi net bir burçta. Belki de bu yapacağınız dördüncü evde yapacağınız bir yenilik ve bu yenilik güneyli bir yenilik olduğu için, güney ay düğümle kavuşan bir güneş tutulması olduğu için açıkçası bu konunun bizim için aslında yeniden ziyade çok eski bir konu olduğu ve fakat bu konunun bir türlü çözümlenemediği, çözümlenemediği için de artık bu güneş tutulmasıyla birlikte bu işin halledilmesi gerektiğini anlıyoruz sevgili Başak Burçları. Koç burcu da dediğimiz gibi Mars'ın Koç burcunda olması aslında siz bu konuyla ilgili çok defa e, özellikle cinsel hayatınızla ilgili korkularınız olabilir, e, maddi kaygılarınız olabilir, yine eşin kaynakları ile ilgili bazı konular, borçlar, alacaklar, miraslar olabilir. İşte bu sizin için zor olan meseleler neyse aslında sizin için bu zor olan meseleler için siz aslında daha önceden Çok daha eylemlerde bulundunuz. Biz bu haritadan bunu anlıyoruz. Bu bir kereliğine bir deneme değildi. Birkaç kere denendi ve başarısız olundu. İşte şimdi bu noktada Satürn'ün de yirmi dokuz derecede olması, bu başarısız olunan, denenip denenip de bir türlü içinden çıkılamayan konu neyse bu konunun artık tam olarak çözümlenmesi gerektiğini görüyoruz. Yine bu konuyu çözümlemekte dediğimiz gibi yakın çevre, kardeş, kuzenlerden destek alabilirsiniz. Çocuklarınızdan da destek alabilirsiniz en nihayetinde. Çünkü dedik ya, Mars'ın bu güneş tutulmasıyla çok güzel üçgen açısı var. Eylem odaklıyız. Eylem gücümüz yerinde. Kontrolümüzü alıyoruz. Bu sizin için zor olan konular neyse bu konularla ilgili hareket ediyoruz. Ve Venüs'ün Akrep Burcu'nda olması, Venüs'ün de Akrep olduğu için de Mars'ın kontrolünde olması, demek ki bu zorlandığımız konularla ilgili yakın çevre, kardeş, kuzenlerden de destekler alabiliriz sevgili Başak Burçları. Evet arkadaşlar, şöyle bir bakıyorum. Bir konu daha var. Uranüs'te tabii ki sevgili Başak Burçları dokuzuncu evde görüyoruz. dokuzuncu ev konuları neydi? İnançlar, bakış açıları, e, yüksek öğretim, eğitim hayatı, uzaklar, uzak şehirler, mahkemeler, davalarla ilgili artık kafanızda bir yargı, bir değiştiremediğiniz şeyler varsa işte bu iki bin on sekizden beri zaten Uranüs oraları kaşıyor, kurcalıyor. Artık sizin de bu mahkemeler, davalar, işte inançlar, e, ticari konular, yüksek öğretim, eğitim hayatı, belki de uzaklarla ilgili meseleler neyse oralarla ilgili farklı yeni bir e, düzene geçtiğiniz ya da geçmek zorunda olduğunuzu görüyoruz. Çünkü Uranüs'ün olduğu hiçbir yer sabit ve stabil kalmaz. Uranüs değişiklik ister, marjinallik ister, farklılık ister. Siz de bunu yükseleniniz Başak olduğu için ve dokuzuncu eve de güzel bir açı yansıttığı için aslında siz de bunu artık seve seve yapacaksınız sevgili arkadaşlarım. Bu tutulma siz sevgili Başaklar için birazcık daha zorlu gibi olabilir. Ee, ama dediğimiz gibi bu konu artık yüksek mercide, külli iradede. Siz sadece cüzi iradenizi göstererek sekizinci ev konularıyla ilgili korktuğunuz, sizin için zor olan meselelerle ilgili hareket ve eyleminizi gösteriyorsunuz. Ve bu konularda nerede, e, bu konularda burada gösteriyorsunuz. Yeniliği nerede yapıyorsunuz? Yuvanız, aileniz, köklerinizle ilgili alanlarda artık bir yenilik yapıyorsunuz ve böylelikle yükselen yengeç olduğu için on birinci evde idealleriniz ve hedefleriniz konusunda da varmak istediğiniz noktaya varıyorsunuz sevgili Başak Burçları. Zorlanacaksınız. Evet, Başak olduğunuz için Kuzey Ay düğümü ve Güney Ay düğümü sizin gibi değişken burçlarda olduğu için zorlanacaksınız ama hiçbir zorluk yoktur ki arkasında bir ferahlık getirsin sevgili Başak Burçları.
Bir ayette vardı, her zorluğun altında bir kolaylık vardır diye. Mutlaka bu konuda da destekler alacaksınız. Evet sevgili Başak Burçları, sizin için güneş tutulmasının etkileri şimdilik bu kadar diyebilirim. Arkadaşlarım ben e, güneş tutulmasının e, genel etkilerini anlattığım bir video var. Yine aynı şekilde ruhsal etkilerini anlattığım video var. Lütfen bu videoyu dinledikten sonra o videolara da dönün ve onları da dinleyin. Her ikisini birleştirdiğinizde kafanızda çok güzel bir sentez oluşacak ve aslında konunun ne olduğunu tam olarak anlayacaksınız. Ben her zaman diyorum, bir konunun ruhsal boyutunu anlamadan dünyasal boyuttaki karşılığını idrak edemeyiz ve bu yönde de eylemlerimizi gerçekleştiremeyiz. O sebeple önce ruhsal boyutunu anlayalım derim ben sevgili Başak Burçları. O sebepten dolayı o videoları izleyin diyorum. Evet arkadaşlarım, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Güzel öneri ve görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Beğenilerinizi de eksik etmeyin diyorum. Videomuzu sonlandırıyorum. Herkes kendine çok çok iyi baksın. Hepinizi seviyorum. Lütfen çok güzel bir güneş tutulması olması için eylemlerinizi doğru bir şekilde atın ve korktuğunuz konularla ilgili ne varsa onları da aşmak için gücünüzü ve iradenizi kullanın. Sevgiler, selamlar.